Merhaba, ben Alper Koç. Ana Sponsor şirketinin kurucu ortağıyım. Bu videoda YouTube sponsorluklarında bize sıkça sorulan sorulardan bahsedeceğim. Hemen başlıyorum. YouTube'da sponsor bulmak için kaç abone olmak gerekir? Biliyorsunuz YouTube'da reklamları yayınlamak için en az 1000 abone ve 4000 saat izlenmeye sahip olmanız lazım. Sponsorluk içinse alt bir limit bulunmuyor. 1000 aboneden de düşük olsanız yine sponsorluk anlaşması gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki 1000 aboneden daha düşükseniz gerçekleştireceğiniz sponsorluk konusu da oldukça düşük olacaktır. Ya da düşük bir markayla, düşük seviyedeki bir markayla işbirliği yapabileceksiniz anlamına gelir. 1000 aboneden sonra daha rahatlayabilirsiniz. Zaten 1000 aboneye ulaşana kadar da kanalınızda çok sayıda içerik üretmiş olacaksınız. Evet biliyoruz, yani insanların abone ol butonuna basmalarını sağlamak zor. YouTube algoritmasının izleyicilere önerilen videolarda yer almasından mütevellit insanların abone ol butonuna basmadan da sizin videolarınızı görüyor, tüketiyor olabilmeleri çok doğal. Hatta birçok kanal sahibi bu konuda paylaşımlarda bulunuyor. Kanalın çoğunu abone olmayanlar izliyor şeklinde. Dolayısıyla abone sayınızı arttırmak üzere insanları teşvik edebilirsiniz. Eğer farklı sosyal medya platformlarını vesaire kullanıyorsanız oralarda da kendi paylaşımlarınıza yer verebilirsiniz. İkinci soru da şu oluyor. YouTube'da sponsor bulmak için kaç izlenme almış olmam lazım? Aynı abone sayısında olduğu gibi izlenme sayısında da alt bir limit yok. Ama genel bir tabirle ne kadar çok izlenirseniz o kadar çok sponsor bulabilirsiniz veya o kadar yüksek seviyedeki sponsorlukları bulabilirsiniz. 1000 aboneniz varsa zaten görüntülenme sayılarınız da belli bir rakamda olacaktır. Çoğu marka toplam kanal görüntülenmelerine ve en popüler videolarınıza bakacak. Dolayısıyla izlenme sayılarınız düşükse sponsorluk ihtimaliniz de düşük olacak. İzlenmelerini arttırmak için 10 dolar gibi reklam bütçeleriyle videonuzu öne çıkanlar arasına ekletebilirsiniz. Sonuç olarak video başına izleyici sayınız kaç kişiye erişebileceğinizi gösteren bir değerdir. Göz önünde bulundurulan tek konu izleme sayısı değil. Videoların ortalama izlenme süresi de çok önemli. Artık bildiğiniz üzere YouTube'da videoların en çok hangi dakikasının izlendiği bile insanlarla paylaşılıyor. Sponsorlar da ilgili videolarda ilgili alanları da izleyecek olabilir. İzlenme sayısı videoların tüketildiği anlamına gelmiyor. Özellikle ürün yerleştirmelerin hangi dakikada olacağı konusu oldukça hassas bir konu. İzlenmeleri dolaylı yoldan etkileyen bir diğer faktör de videolardaki beğeni sayısı ve yorumlar, yani etkileşimleriniz. Etkileşim sayınız ne kadar yüksekse YouTube algoritmasının o videoyu önerme şansı daha yüksek oluyor. Video ne kadar çok önerilirse o kadar çok izleniyor. Ne kadar çok izlenirse sponsorluk ihtimaliniz de o kadar çok artıyor. Yüksek ortalamalı video görüntülenmelerini sağlamak sponsor için her zaman daha avantajlı. Üçüncü soruya geçelim. YouTube'da sponsor bulmak için en az kaç yaşında olmamız lazım? Şimdi sponsorluk için bir alt yaş limiti yok. Ancak YouTube için temelde 13 yaştan üzeri olmanız bekleniyor. Eğer 13 yaşın altındaysanız aile hesabı oluşturarak kanalınızı hazırlayabilirsiniz. Ancak konu şu, yaşınız küçük bile olsa veya çok büyük bile olsa olgun olmak zorundasınız. Yani markayı doğru temsil edebileceğiniz konusunda marka inanması lazım. Bir sonraki soru, YouTube'da küçük kanallarda sponsor bulabilir mi? Evet, sorunun cevabı çok basit. Küçük kanallarda sponsor bulabilir. Ancak bulunan sponsorluklar Küçük çaplı olabilir. Özellikle ürün veya hizmet sponsorlukları veya affiliate marketing'den bahsetmiştim. Satış ortaklıkları. Bunlar da genellikle büyüklük, küçüklük çok göz ardı edilmeden de gerçekleştirilebiliyor. Ama büyük ihtimalle maddi sponsor bulunamaz. Küçük kanallar maddi sponsorluk anlaşmaları gerçekleştiremez. Eğer kanal gerçekten küçükse önce 1000 abone olunacak, 4000 izlenme saati elde edilecek. Ondan sonra sponsorluk bulunmaya çalışılacak. Bir başka soruya geçeyim. YouTube'da sponsorluk süresi bittiği zaman videoyu silmeli miyim? Bu da geliyor bu soru olarak. Bana göre silmemeniz lazım. Tabii ki bu anlaşma şartlarına göre değişir. Silinmesi kanalın ortalama izlenme sayılarını değiştireceği için çok izlenmişse silmeyin zaten. Az izlenmişse silebilirsiniz tabii. Şu noktadan da bahsedeyim. Videonun silinmeyeceğine yönelik bir ifadeyi de sponsorluk dosyanızda barındırabilirsiniz. Bir başka soru. Sponsorluk için YouTube'da uyulması gereken bir prosedür, bir şey var mı? Bir kural var mı? Var. Sponsorun yer aldığı bir içerikte ücretli tanıtım içerir butonunu basmanız lazım. İlgili etiket video açıldığı zaman bir yerlerde gözüküyor 3-4 saniye. İnsanların da farkında olmasını sağlıyorsunuz. Google'ın konu hakkında kendi bir rehberi var. YouTube politikalarını inceleyebilirsiniz. Son soruma geçeyim. YouTube'da sponsor bulmak için bir aracı kurum var mı? Evet. Türkiye'de de dünyada da YouTuber'larla markaları birleştiren influencer ajansları, dijital ajanslar bulunuyor. Ben sizi herhangi birine yönlendirmeyeceğim. Ana sponsor olarak biz de sadece milyonluk kanalların sponsorluk faaliyetlerini gerçekleştirebiliyoruz. Bizim markalarımız belli. İlgili markalar bir şeyler yapmak istediği zaman milyonluk izlenmesi olan kanallara yönlendirmeler yapabiliyoruz tabii ki. Ama ana işimiz tabii ki influencer ajansı olmak falan değil. Herhangi birine de yönlendirmeyeceğim. Çok güçlü, saygın, çok sayıda YouTube kanalıyla çalışan ajanslar bulunuyor. Influencer bölümleri bulunuyor. Eğer küçük bir kanala sahipseniz genellikle sizi kabul etmeyeceklerdir. Ajanslar farklı türlerde çalışabilir. Önemli olan bir komisyon oranı onlara sağlıyorsunuz. Ücretsiz de çalışıyor olabilirler. Markalardan teklifler geliyor olabilir. Siz markalarla görüşecek olabilirsiniz. Aracı kurumlarla çalışmayı düşünebilirsiniz tabii ki. Bir sonraki videomda yine bize sıklıkla sorulan ancak ayrı bir video olarak değerlendirebileceğim şirket olunması lazım mı? Fatura süreçleri nasıl olacak? Vergisi nasıl olacak? Bu gibi konuları işleyeceğim. Başka sorunuz varsa yarın öbür gün bu içerikleri güncelleyebilmem adına benimle paylaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.